Yine Kürtlerin yine tüm bu aslında bu saldırılar ve bu tepkisizlik ve bu korku bu halin acizliğin ve hakikat karşısında duyulan korkunun sonucu olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Mafya ile iltisaklı Suç İşleri Bakanı Soylu'nun her zamanki gibi irin nefret dolu açıklamalarından da görüyoruz ki bu saldırıların, işkencelerin doğrudan talimat vereni kendisidir. Her türlü suç ilişkisinin odağı haline gelmiş bir Suç İşleri Bakanı'nın terörü araçsallaştırmaya müsaade etmeyeceğiz açıklamaları sadece bu işkenceleri sahiplenmek, gözdağı vermeye çalışmak ve suçu sağmaktır. Tecrite karşı eylemler Türkiye'nin koyduğu kurallara, yasaya ve anayasaya uyun çağrısıdır aslında. Bu eylemler anayasanın ve yasaların çiğnenmesine karşı tepkidir. Ayrıca Sayın Öcalan bu iktidarın Kürt sorunun çözümü için muhatap aldığı ve Kürt sorunun barışçıl çözümüne giden yolun anahtarı konusundaki en önemli aktörlerden biridir. Hiç kimse haddini aşarak, hakaretler ederek böylesine önemli bir aktörü yok sayamaz. Bu laflar Suç İşleri Bakanı'nın boyunu da aşar. Bugün itibariyle anayasayı ve yasaları çiğneyen, işkenceyi açıkça sahiplenen, hatta daha önemlisi milletvekili dokunulmazlığına ve meclis itibarına savaş açan kriminal bir kişi olan Suç İşleri Bakanı İçişleri Bakanlığı koltuğunu işgal ediyor. Soylu, esas bizler sarayın talimatıyla Soylu ve ekibinin halkın iradesine, halkın vekillerine saldırılarına karşı mücadele etmeye de devam edeceğiz. Bu noktada başta Erdoğan olmak üzere Suç İşleri Bakanı ve Mafya İltisaklı Bakanı ve onun hukuksuz emirlerini yerine getiren kolluk güçlerine, meclis iradesine yapılan saldırıya dair tek söz etmeyen meclis başkanına kadar bu saldırıların hesabını sormaya devam edeceğiz. Kolluk kuvvetlerini kimi zaman şemsiyeci olarak kullanan, kimi zaman sıraya dizip hakaret eden iktidar ve albümleriyle ünlü Suç İşleri Bakanı kurdukları jitemci çetelerle halkın vekillerine saldırtmaktadır. Kürt halkının seçilmiş iradesini belediyeler üzerinden gasp eden şimdi de halkın temsilcilerine saldırıyorlar. Halka ve vekillerine saldıranlar çok uzak olmayan bir vakitte halkın gerçek gücünü göreceklerdir. Halkın onlara vereceği cevabı ve halkın onlara tarihin çöp sepetinde göstereceği yeri mutlaka görecektir. Suç İşleri Bakanı ve Mafya İltisaklı Bakan her gün mafya liderleri tarafından şamarlanan, bütün meşhur suçlularla fotoğraf çektiren, boğazına kadar pisliğe batmış ve HDP'ye saldırmaktan başka hiçbir şeyi kalmamış bir zavallıdır. Buradan tekrardan soruyoruz. Daha kaç Kürdü helikopterden atarak daha Atarak, daha kendini de ne kadar inkar ederek, daha ne kadar işkence ve suça bulaşarak, daha kaç Kürdü öldürerek kendini garantiye almaya çalışacaksın. Ne yaparsan yap, bu halk sana gereken cevabı verecektir. Tarihin çöp sepetindeki yerini sana gösterecektir.